Size daha önce yumurta ile kanser arasındaki ilişkiden bahsetmiştim. Yumurtanın olumsuz etkilerinden biri de kalp damar hastalığı riskini artırmasıdır. Aksini iddia eden çalışmalar olsa dahi yumurta yemek kolesterolünüzü yükseltir. Kolesterolün hücrelerimizin yapısında bulunan önemli bir madde olduğunu hepimiz biliyoruz. Şeker de hücrelerimizin yakıt olarak kullandığı önemli bir maddedir. Ürik asit de vücudumuz için çok kıymetli bir antioksidandır. Nasıl ki onların kanımızda fazla bulunması zararlıysa, kolesterolün fazla olması da sağlığımız için zararlıdır. Yumurta tek kelimeyle bir kolesterol deposudur. Bir double cheeseburger'de bir yumurtadakine eş kolesterol vardır. Bir yumurta sarısı yediğinizde yaklaşık 213 mg kolesterol alarak günlük kolesterol ihtiyacınızın çok büyük bir kısmını tamamlamış olursunuz. Aslında vücudumuz ihtiyacı olan kolesterolü kendisi yapabildiği için besinlerle dışarıdan ekstra kolesterol almaya da ihtiyacı yoktur. Dışarıdan yiyeceklerle aldığımız kolesterolün serum kolesterol seviyesini yükseltmenin dışında önemli bir etkisi de kolesterolün oksidasyonuna yani damarlar için zararlı hale gelmesine neden olmasıdır. Yumurta üreticileri yumurtanın iyi kolesterolü artırdığını, bu yüzden zararlı kabul edilemeyeceğini söyler. 2001 yılında yayınlanan bu çalışmada 1974-91 yılları arasında yapılan yumurta ile ilgili çalışmalar gözden geçiriliyor. Evet, sonuç olarak yumurta iyi kolesterolü artırıyor, HDL'yi yükseltiyor ancak kötü kolesterolü iyi kolesterolden daha fazla yükseltiyor. Bu yüzden de çalışmanın sonuç kısmında yumurtanın ve diğer kolesterol içeren hayvansal besinlerin azaltılması tavsiye ediliyor. Yumurtanın faydalı mı yoksa zararlı mı olduğu konusundaki tartışmanın bir tarafında milyarlarca dolarlık bütçeleriyle yumurta üreticileri ve üreticilerin reklam ve araştırmalara ayırdığı milyonlarca dolar var. Öbür tarafta bilimsel gerçekleri bize göstermeye çalışan az sayıda bilim adamı var. Örneğin bu üç profesör. Kendi alanlarında dünyanın önde gelen 3 bilim adamı Kardiyoloji dergisinde bir çalışma yayınlayıp yumurta sarısındaki kolesterolün damarlar için zararlı olduğunu açıkladılar. Sadece kalp damar hastaları için değil, sağlıklı insanların da yumurta tüketimini sınırlamasını önerdiler. Akciğer kanseri olan birinin sigara içmeyi bırakması gerekir. Ancak bu tedbir onun sağlığına fazla bir katkıda bulunmaz. Aynı şekilde kalp krizi veya felç geçiren birinin de yumurtayı bırakması geç alınmış bir tedbirdir. Yumurta başta olmak üzere tüm hayvansal gıdaların damarlar tıkanmadan azaltılması veya kesilmesi gerekir. Burada yumurtanın kolesterolü yükselttiğini gösteren bir başka çalışma var. Sachs ve arkadaşları 17 kolej öğrencisine 3 hafta süreyle her gün bir yumurta yedirdiler ve ölçümlerde kötü kolesterolün ortalama %12 oranında yükseldiğini gösterdiler. Bu çalışmada yaşları 40-75 arasında değişen 37.851 erkek ve 80.082 kadın ortalama 11 yıl süreyle takibe alınıyor. Toplam olarak 1805 kişi kalp krizi, 821 kişi de felç geçiriyor. Sağlıklı kişilerde yumurta yiyenlerle yemeyenler arasında kalp krizi ve felç riski açısından bir fark tespit edilmiyor. Buna karşılık şeker hastalarında günde bir yumurta yiyenlerin kalp krizi geçirme riski haftada bir yumurta yiyenlerden daha yüksek bulunuyor. Yumurta yiyerek kalp krizi geçirme riskinizi %19 artırıyorsunuz. Eğer şeker hastasıysanız bu risk artışı %83'e çıkıyor. 2012 yılında yayınlanan bu çalışmada tam 1262 hastanın boyun karotis damarlarında, şah damar dediğimiz damarlarında plak adını verdiğimiz kireçlenmeler izlemeye alınıyor. Haftada 2'den az yumurta yiyenlerle haftada 3'ten fazla yumurta yiyenler kıyaslandığında 2'den az, 3'ten fazla yumurta yemenin aynı sigara içmek gibi karotis damarlarında plak oluşumuna neden olduğu gösteriliyor. Çalışmayı yapanlar kalp damar hastalığı olanların yumurta yemekten kaçınmaları gerektiğini söylüyorlar. Nurses Health Study dünyanın en büyük çalışmalarından biridir. Tam 50.118 hemşire beslenme alışkanlıkları, kolesterol seviyeleri, yiyeceklerle ne kadar kolesterol aldıkları, sigara ve alkol tüketimleri izlenerek 18 yıl boyunca takip ediliyor. Sonuçlar şunu gösteriyor. Günde bir yumurta yemek 15 yıl boyunca günde 5 sigara içmek kadar yaşam süresini kısaltıyor. 70 yaşın üzerindeki 3075 kişi özellikle yumurta yeme alışkanlığı açısından takibe alınıyor bu çalışmada. 9 yıllık takipte 76 kişi öldürücü olmayan kalp krizi geçiriyor, 34 kişi kalp krizine bağlı hayatını kaybediyor, 93 kişi de felç geçiriyor. Daha çok yumurta yiyenlerin daha çok kalp krizi geçirdiği görülüyor. Şeker hastalarının fazla yumurta yemesi kalp krizi riskini tam 3 misli artırıyor. Haftada 3'ten fazla yumurta yiyen şeker hastalarında kalp krizi riski 5 misli artıyor.
Sevgili izleyicilerim, yumurtanın kalp krizi riskini artırıp artırmadığı ya da kolesterolü yükseltip yükseltmediği ile ilgili tartışmalar bundan sonra da devam edecek gibi görülüyor. Burada size son bir çalışma daha göstermek istiyorum. Bu konuda yapılan en büyük çalışmalardan biri 21.327 doktor 20 yıl süresince takip ediliyor. Günde bir yumurta yiyenlerde yemeyenler kıyaslanıyor. Yumurta yiyenlerde kalp krizi daha çok görülmüyor ama ölüm oranı iki misli artıyor. Özellikle şeker hastası olup yumurta yiyenlerde risk daha yüksek bulunuyor.